Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu horoz ibiği çiçekleri. Ona geçmeden önce diğer çiçeklerimden şöyle bir göz atıp geçelim dedim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, beğeni atmayı unutmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu çiçeğimiz de bir kaktüs ailesinden, pardon sukulent. Şöyle. Şurada tesbih çiçeğimiz var. Burada sukulentlerim var. Daha önce bunların ekimini yapmıştım arkadaşlar. Hepsi çok güzel. Burada da aranjmanda olanlar var. Aranjman içerisindeki sukulentlerim. Şöyle bir sepetin içerisinde. Burada da bir yaprağı güzelimiz var. Şu an güneş olduğu için yaprakları dökülmüş. Burada da bir aranjman var yine sepetten. Burada tavşan kulağı. Şöyle kocaman bir kaktüsümüz var. Bunun videosunu daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Bu sukulentimizin. Hemen arka köşede yine tavşan kulağı var. Şöyle bir kütüğün içerisinde sukulent var. Bu da bir değişik bir tür.
Bu sukulentimizin videosunu yaparken arkadaşlar çoğaltım yaptığım dal da burada. Söylemiştim çoğaltım yaptım daldan diye. Tepe daldan. Tepe alarak, tepe çelik alarak. Bu da o arkadaşlar. Şöyle aranjmanın içerisinde. Burada da bir sukulentimiz var arkadaşlar. Bu böceklenmişti. Yapraklarını söküp atmak zorunda kaldım. Burada bir beton saksının içerisinde fesleğenlerimiz var. Burada buz çiçeği var. Şu an güneş tamamen tepede olduğu için biraz susamış görünüyorlar. Şimdi gelelim horoz çiçeklerimiz arkadaşlar. Hepsi çok güzel oldu. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bu çiçeklerimi arkadaşlar tohumdan yetiştirdim. Yani fideleri bana ait. Almadım, satın almadım. Bir takipçimiz sormuş bunu kış aylarında içeride yetiştirebilir miyiz diye. Ben hiç denemedim. Bunu deneyip görmek lazım yetişir mi yetişmez mi diye. Ama ki yetişirse de cam önünde olması, güneş vuran bir camın önünde olması lazım. Yoksa başka türlü yetişeceğini düşünmüyorum. Bunlar zaten arkadaşlar mevsimlik çiçekler. Yani kış aylarında kuruyup gidiyorlar. Nadiren şey kalabiliyor böyle. Tekrardan tohum çıktığı zaman da bakın şu şekil küçük çiçekler açıyor. Yani böyle bu kadar güzel verimli çiçekler açmıyor. Çünkü havalar bayağı oldukça soğuk oluyor kış aylarında. Bu çiçeğimiz arkadaşlar uzun süre çiçeklik alanlardan. Bakın benimkiler hepsi kocaman kocamanlar. Şöyle tek tek göstereyim hepsini. Benim elimde arkadaşlar yalnızca bu tür var. Bu renk var. Başka renk yok. Ama bu horoz gibi çiçeklerinin birçok türü ve renkleri var arkadaşlar. Bende olan bu. Şöyle kıvrım kıvrım yapısı. Dokusu da böyle ipeksi bir dokusu var arkadaşlar. Tohumuna gelince de şöyle yakından göstereyim. Bunlar hepsi tohum olacak arkadaşlar. Şuralar. Şu kök kısmındakiler hatta. Bakın kararmaya başlamış tohum için.
Bahar aylarında arkadaşlar bunun tohumunu alıyoruz. Bir saksının içerisine ekerek, hatta daha da erken ekebilirsiniz Eylül aylarında. Yaz aylarına çabuk yetişmesi için, fidelerimizin daha güçlü olması için Eylül'den de ekebilirsiniz. Mart gibi, Şubat gibi de ekebilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış bir şey. Şu an bile tohumları toprağa düştüğü zaman fide olarak çıkabiliyor. İşte dediğim gibi onlar kış aylarında. Ben Mersin'de yaşıyorum arkadaşlar. Çıkabiliyor fideler. Ama çıkıyor ama dediğim gibi şey olmuyor. Yani bu kadar güzel verimli çiçekler vermiyor. Soğuk olduğu için kış ayları. Ama yaz aylarında böyle koca koca çiçekler açabiliyor. Görüntüsü de çok güzel arkadaşlar. Bahçenizi, balkonlarınızı süsleyen bir çiçek. Yani tercih edilen çiçeklerden birisi. Neden tercih ediliyor arkadaşlar bu çiçek? Çünkü uzun süre çiçekli kalıyor. Çabuk çiçekleri solmuyor. Ben bir türlü video çekmeye fırsat bulamadım arkadaşlar. Yaklaşık nasıl diyeyim size, ilk fide videom var benim. Ekim videom. Ondan hemen hemen 1-2 hafta sonra çiçeklenmeye başladılar. O zamandan belli hepsi böyle çiçekli arkadaşlar. Yani çiçekleri sonbaharda kuruyor. Yavaş yavaş solmaya başlıyorlar. Benimkilerin hepsi aynı türde olmasına rağmen bazılarının rengi kırmızı duruyor arkadaşlar. Bazıları ise böyle fuşya, açık pembe halinde duruyor. Şöyle yakından da göstereyim. Bu çiçekler de çok sevilen çiçekler arkadaşlar. Parklarda, bahçelerde çok gördüğümüz çiçeklerden. Yani bunun tohumunu almanıza bile gerek yok. Benimki şöyle geniş bir saksının içerisinde. Bu saksının içerisine dökülecek kendiliğinden. Seneye fideler halinde çıkacak. Benim yapabileceğim tek şey onları seyretmek olacak. Sıkı bir halde çıkıyorlar çünkü çok tohumları döküldüğü için. Ben de seyrettiğim zaman böyle sıkı olmadan daha verimli çiçekler açacaklar arkadaşlar.
Şimdi buradan da sardunyalarıma geçiyorum arkadaşlar. Onlardan da bir kare sizlere göstereyim. Ondan sonra videomu bitireceğim arkadaşlar. Bu çiçekler hakkında da sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. En kısa zamanda size dönüş yapacağım arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir soru işareti olmasın. Dönüş yapmama bir ihtimalim yok. Dönüyorum arkadaşlar. Ne sorulursa sorulsun cevap veriyorum. Şimdi geçelim sardunyalarımıza. Onların durumu nasıl? Sardunyalarımda arkadaşlar son durumu böyle. Hepsi çiçekli. Bolca çiçek açmış. Yine tohuma duranlar var üzerinde. Şöyle yakından göstereyim. Bu hepsi tohum olacak. Kesip atmasam. Çok güzel görünüyorlar arkadaşlar. Sardunya seven arkadaşlarımız da çok. Onlara selam olsun. Sizin için böyle biraz unutuyorum arkadaşlar. Sardunyaların arasında da arkadaşlar böyle tüylü telgraf çiçeği çıktı. Bunlar da pembe pembe çiçek açıyor. Kesip atmaya kıymadım. Dedim kalsın. Böyle bir aranjman gibi arada görünüyor. Burada da kadife çiçeğim var arkadaşlar. Henüz üzerinde çiçek yok. Bakın şöyle kocaman oldu. Bu daha da büyüyebiliyor arkadaşlar. Büyüdükçe yanlara doğru da açılıyor. Boyu da uzuyor. Bir tane de şu ileride var. Bir tane de burada arkadaşlar. Benim biberlerin arasında çıktı. Ben çekip atmadım. Çünkü bu çiçekleri de çok seviyorum. Kokusu da çok güzel. Görünüşü de çok güzel bunların da. Burada da kabak var. Şu an susamış. Güneşin altında olduğu için. Burada da kasanın içerisinde arkadaşlar biberlerim var. Süs biberlerim. Onlar da çok güzel oldular.
Burada da saksının içerisinde bamyayla reyhan var. Köy reyhanı arkadaşlar bu. Burada küçük bodur bir gülüm var. Şu an sarı sarı ufak ufak açmış. Bir diğeri de burada arkadaşlar. O da açıp soldu. Hava da çok rüzgarlı. Rüzgar esiyor arkadaşlar. Burada da kalonşolarım var. Onların durumu da çok iyi. Onlar da daha gölge alan bir yere alacağım arkadaşlar. Havalar bayağı ısındı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.